Sanırım bir kez olsun Fransız A M X, Trece veya çok ikonik Avusturya S K bir sıfır beş Cruiser gibi zırhlılara dikkat etmiş ve neden bu kadar ilginç kulelere sahip olduklarını merak etmişsindir. Aslında Fransız A M X, Trece ve Avusturya S K yüz beş Cruiser tıpkı elli, altmış ve yetmişli yılların birçok diğer tankı gibi sallanan bir kuleye sahiptiler. Yani kule iki parçaya ayrılmıştı. Biri dönme hareketleri için, diğeri ise yükselme hareketleri için. Bu tür kuleler geleneksel kulelerden çok farklıdır ve bunları kullanan zırhlılara birçok avantaj sağlar. Ama savaş zırhlılarının dünyasında olduğu gibi birçok başka dezavantajı da vardır. Ve aslında bu dezavantajlardan biri özellikle bu Soğuk Savaş'ın ikonik zırhlılarını ortadan kaldırdı. Bugün onları bu kadar özel yapan bu taretlerin nasıl çalıştığını ve tabii ki bunların dünyadan neredeyse tamamen neden kaybolduğunu göreceğiz. Bir salınımlı taretin konsepti oldukça basit anlaşılır ve geleneksel taretlerin çeşitli sorunlarını çözmeye çalışır. Geleneksel taretler tankların tarihinin başlangıcından beri kesintisiz olarak kullanılmıştır ve tüm en iyi modern tanklar bu taret sistemini kullanır. Tek bir parçadan oluşurlar ve tankın gövdesindeki bir halka üzerine monte edilmiştir. Bu da tarete temelde yatay bir dönüş sağlar. Dikey hareket, tarete bağlı olan aynı topun bir eksen veya mafsal aracılığıyla sağlanır. Ve top dikey olarak yukarı ve aşağı hareket edebilir. Bu, zırhlının yatay olarak herhangi bir tarafı hedef almasına izin verir, sadece topun yapabileceği yükselme hareketlerini sınırlar. Yani taretin gövdesi sabittir ve sadece yatay olarak hareket ettirilebilir. Osalan taret ise üst ve alt olmak üzere iki parçadan oluşur. Bu parçalar bir eksen veya mafsal ile birleştirilmiştir. Bu iki parça arasındaki alan genellikle görülebilir bir kauçuk veya bez körük ile kaplıdır. Bu da her zaman bu tanklara oldukça ilginç bir görünüm kazandırır ve muhtemelen sizi bu noktanın gerçekten bir zayıf nokta olduğunu düşünmeye sevk eder, ancak orada tankı korumak için hala oldukça fazla zırh bulunmaktadır. Kulenin alt kısmı diğer geleneksel kulelere benzer tankın gövdesine bağlıdır ve kuleye dönüş sağlar. Ama tüm sihirin olduğu yer üst kısımdır. Bu bir eksen veya mafsal ile alt kısma bağlıdır. Böylece yükselme hareketleri yapmak için kulenin üst kısmı tamamen mafsala eğilir. Ve sadece top değil, geleneksel taretlerde olduğu gibi bu da topun ve taretin her zaman hizalı olmasını sağlar. Bu ilginç tasarım bugün bile en iyi tanklarda devam eden birçok sorun çözüyordu.
Sallanan taretlerin avantajlarından biri temelde top için daha geniş bir hareket aralığı sağlamasıdır. Geleneksel tanklarda aşağıya doğru nişan alınması gerektiğinde top taretin içinde yukarıya doğru hareket eder. Bu da topun aşağıya doğru hareketinin taretin yüksekliği tarafından oldukça sınırlı olmasına neden olur. Bu savaş alanlarında bir sorundur. Çünkü genellikle düzensizdirler ve düşman tanklarına avantaj sağlayabilir. Sallanan taretli tanklarda bu bir sorun değildir. Çünkü taret ve top aynı anda bir eksende hareket eder. Bu yüzden top aşağıya doğru hedef almak için o kadar sınırlı değildir. Bu da tankın savaş alanlarının düzensiz arazilerindeki küçük tepeleri örtü olarak kullanmasına izin verir. Teorik olarak bir salınımlı taret topunun aşağıya doğru ulaşabileceği hareket sınırı tamamen tankın gövdesine çarpana kadar devam eder. Ayrıca salınımlı taretler geleneksel tanklarda çok fazla yer tasarrufu sağlar. Topun üst hareket aralığının iyi olması için tankın içinde çok fazla boş alana sahip olması gerekir. Taret halkasının topun yukarı hareketine izin verebilmek için oldukça geniş olması gerekir. Ancak salınımlı taretlerde bu durum geçerli değildir çünkü top tüm taretle birlikte hareket eder. Taret halkası gerçekten küçük olabilir, bu da daha küçük ve hafif tanklar yapmayı mümkün kılar. Ama muhtemelen salınımlı taretli tankların getirdiği en büyük avantaj otomatik yeniden dolum sistemlerinin geliştirilmesidir. Bu kanaldaki tankların otomatik yeniden dolum sistemleri ile ilgili videoda bu sistemlerin büyük bir problemi olduğunu hatırlayacaksınız. Muhtemelen tahmin edebileceğiniz gibi geleneksel bir taretli tankın topu yukarı ve aşağı doğru hedef alabilmek için taretin içinde hareket eder. Otomatik yeniden dolum sistemleri etkili bir şekilde yüklenmeleri için topun düz bir pozisyonda olmasını gerektirir. Modern tankların bu soruna çözümü, topun yüklenmesi gerektiğinde topun otomatik olarak otomatik yeniden dolum sistemine hizalanmasıdır. Ya da M bir Abrams veya Challenger iki gibi tankların durumunda. Atış gerçekleştirildikten sonra top yüksek bir konuma çıkar. Böylece taretin içinde yükleyici topu çok fazla çaba sarf etmeden daha kolay bir şekilde yükleyebilir çünkü bu salınımlı taretlerde olur. Çünkü top her zaman top ile hizalıdır. Otomatik yeniden yükleme sistemleri oldukça basittir ve onları yüklemek için topun hareket etmesi gerekmez. Bu da topun her zaman hedefe doğru yönlendirilmesini sağlar. Öyleyse bu zırhlılar bu kadar iyi ise neden ortadan kayboldular? Temelde bu zırhlılar avantajları olduğu kadar oldukça fazla dezavantajları da vardı.
Bunlardan biri temelde kulesinin ne kadar az yukarı doğru hedef alabildiği idi. Çünkü salınan kulelerin arka kısmı genellikle oldukça uzun ve hacimli olur. Otomatik yükleyicileri ve mühimmat deposunu barındırmak için bu şekilde yapılmıştır. Ayrıca salınan kuleli tanklar genellikle oldukça küçük olmalarına rağmen salınan kule onları oldukça yüksek yapar. Bu da onlara saklanması gereken daha büyük bir profil verir. Ama muhtemelen en önemli dezavantaj ve temelde salınan kuleli tankları ortadan kaldıran kimyasal saldırılara karşı düşük korumalarıydı. Kule birkaç parçaya bölündüğü için temelde tank dışarıdan izole edilemez ve bu nedenle nükleer, biyolojik, kimyasal türünden saldırılara karşı korunamazdı. Ve Soğuk Savaş'ta bu bir sorundu. Çünkü çatışan bloklar diğerinin daha fazla olduğundan emindi. Elinde bir bu silahların geniş bir çeşitliliği mevcuttu. Sonuçta salınımlı taretli tankların geleneksel olanlara göre çok daha fazla avantajı olsa bile mürettebat her zaman her türlü kimyasal saldırıya karşı savunmasızdı. Salınımlı, taretli, zırhlı araçlar elli yıllardan yetmiş yıllara kadar bir patlama yaşadı. Bu taret konseptini en çok kullananlar Fransızlar oldu. A M X N on üç modelleri en popüler olanlarıydı. Amerikalılar da salınımlı taretli birkaç tank prototipi oluşturacaklardı. Ancak hiçbiri hizmete girmeyecek, yalnızca mobil silah sistemi hariç. E M E bin yüz yirmi sekiz, bir E E E altmış sekiz A iki yüz beş M M top ile ve bu bin dokuz yüz doksan altıdan bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar kullanılacaktı. Ama muhtemelen en tanınabilir salınımlı, taretli olanı S K bir sıfır beş Cruiser olacaktı. Bu bin dokuz yüz yetmiş birde hizmete girecekti. Ve birçok ülke, örneğin Bolivya, Arjantin ve Brezilya hala bugün kullanıyor. Bu tanklar belirli dezavantajları nedeniyle modern savaş alanlarına adapte olamamış olsalar da kesinlikle gerçek mühendislik örneğidir. Ve kuşkusuz izleri savaş zırhlarının tarihinde kalacak. Unutmayın, burası Guns Club. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.